Sünnet-i seniyeye uyacağım demiş, İslami bir hayat seçeceğim demiş. 3 tane fotoğraftan birinden bana pazusunu gösteriyor. E sen zaten gösterişçi bir hayattan İslami bir hayata geldin. Ne yapıyorsun? Şimdi bana sakallı pazularını gösteriyorsun. E ben ne yapayım senin pazularını güzel kardeşim? Sen gösterişten kaçmak için İslam'a gelmedin mi? Sen Allah'a kul olmak için İslam'a gelmedin mi? Sen bu hayatın debdebesinden, yalanından bıktığın için İslam'a gelmedin mi? Evet, İslam'a geldin. E şimdi o gün yaptıklarının aynısını bu defa sakalınla yapıyorsun. Yani önceki fotoğraflarına bak, yeni paylaştığın fotoğraflara bak. Aradaki tek farkı şu olarak göreceksin. Birinde sakalın var, ötekinde sakalın yok. Birinde işte Kur'an-ı Kerim koyuyorsun, İslami kitap koyuyorsun gösteriş yapmak için. Öncekinde işte yabancı yazarların kitaplarını koyuyordun. Birinde işte efendim biraz daha böyle farklı arabaların önünde fotoğraf çekiyordun. Şimdi biraz daha farklı arabaların önünden, birinde kafede arkadaşlarınla sürekli fotoğraf paylaşıyordun. Şimdi ahilerinle sürekli fotoğraf paylaşıyorsun. Yeter da. Yani sen bir hayat tercih ettin ve bir hayatı terk ettin. Yani dedin ki ben bu hayatı terk edeceğim, yeni bir hayata gireceğim. Eylemlerimiz, söylemlerimiz imkanımız dahilinde elimizden geldiği kadar tercihlerimizle uyumlu olması lazım. Aksi halde